Herkese merhaba. Yine kanalımda çok özel tariflerle karşınızdayım. Bu videomuzda şeker veya diyabet hastaları ve çocuklar için çok özel bir tarifim var. Herkese şifa olsun. Yeşil kozalaklarımızı topladık. 24 saat suda beklettik. Suda beklettiğimiz yeşil çam kozalaklarımızı güzelce yıkıyoruz. Bu aşamada kesinlikle eldiven giymenizi tavsiye ediyorum. Çünkü yeşil kozalakların akmaları elinize yapışır. Burada toplam 3 kilogram çam kozalağım var. Bunları değişik yöntemlerle kullanacağım. Ama özellikle çocuklar ve diyabet hastaları için size tarifler vereceğim bu videomda. Bunlardan bir tanesi dondurarak saklama yöntemi. Yeşil kozalakları böyle temiz bir kavanozumuzun içerisine alabildiği kadar istediğimiz miktarda güzelce doldurup yerleştiriyoruz. Bunun uç kısımlarını, dal kısımlarını kesiyoruz. Keserek kavanozumuza güzelce yerleştiriyoruz. Daha sonra kapağını kapatıp buzluğa koyacağız. Bu şekilde sakladığınızda arkadaşlar tazeliğini koruyor. İhtiyacınız olduğu zaman çıkarıp kaynatıp ister balla, pekmezle veya meyve suyuyla çocuklarınıza içirebilirsiniz. Ama şeker hastası yani diyabet hastasıysanız sade olarak tüketmenizi tavsiye ederim. Sade olarak da tüketebilirsiniz. Bu kavanozlarda donmuş çam kozalaklarımız gördüğünüz gibi herhangi bir sorun yok. Diyebilirsiniz ki camlar buzluğa konur mu? Evet konur. Uygun şartlarda koyarsanız herhangi bir çatlama olmaz. İhtiyacınız olduğunda da buzluktan çıkararak kaynatıp tüketebilirsiniz. Bu şeker kullanmadan saklama yöntemlerimizden bir tanesi. Diğer şekersiz saklama yöntemi kozalak suyunu dondurarak saklama yöntemidir. Bu da çok özel bir tarif. Kesinlikle not edin. Yıkadığımız kozalaklarımızı büyük bir tencereye alıyoruz. Kozalakların üstünü geçene kadar su koyuyoruz. Ağzına kadar dolu dolu su koyacağız. Burada birinci kaynatma yapıyoruz. Bu aşama çok önemli. Neden önemli? Çünkü kaynamaya başlarken kozalağın akmaları suyun yüzüne çıkacak. Bunları da kaşık yardımıyla alacağız. Bu işlemi yapmazsanız hazırladığınız şurup ağzınıza boğazınıza yapışır. Yani akmaları almadığınızda onlar sizin boğazınıza yapışır. Bu akmaları bir tahta kaşık yardım ile alıyoruz.
Bu kısım benim çam kozalağı şurubu nasıl hazırlanır kısmında da aynı videoyu kullanıyorum. Aynı kısımları kullanıyorum. Tahta kaşık ile atmayı düşündüğünüz bir tahta kaşık ile bu işlemi yapmanızı tavsiye ederim. 10 dakika kaynatıyoruz. Ocağı kapattık. Bu suyu süzüp atıyoruz. Kozalakları süzdük. Süzdüğümüz suyu da attık. Bu aşamaya kadar kozalak şerbetiyle aynı ama bu aşamadan sonra farklılaşıyor. Yine üzerine dolu dolu geçecek kadar su doldurup ocağımızın altını yakıyoruz. Bu ikinci kaynatma aşamamız. Eğer yine üzerinde akmalar olursa yine onları bir tahta kaşık yardımıyla alıyoruz. Kaynadıkça rengi değişecek. Önce turuncu, sonra kiremit rengine doğru rengi değişecek. Kaynamaya başladı. Bu aşamada 3 adet çubuk tarçın koyabilirsiniz. Güzel bir renk, koku ve aroma verir. Yine 15-20 adet karanfil koyabilirsiniz. Çok güzel aroma verir. Tekrar kaynatmaya devam ediyoruz. 3 saat kaynattık. 3 saat kaynattıktan sonra ocağımızın altını kapatıyoruz ve 12 saat dinlendiriyoruz. Bu arada kozalak suyumuz da soğumuş oluyor. Soğuduktan sonra içinden kozalaklarımızı çıkarıyoruz. Kozalaklarımızın tamamını çıkaracağız. Evet, kozalak suyumuz hazır. Bu aşamada isterseniz tüketebilirsiniz kaşık kaşık. Yine meyve suyuyla karıştırabilirsiniz. Pekmezle karıştırabilirsiniz. Ama biz bunu kış için saklayacağımız için böyle bir buz kalıbımız var. Herhangi bir buz kalıbı kullanabilirsiniz. Buz kalıbına kozalak suyumuzu döküyoruz. Ve buzlukta donduracağız. Şekersiz çam kozalak suyumuzu dondurduk. Gördüğünüz gibi dondu. İhtiyacımız oldukça içinden çıkarıp tüketebiliriz. Bu şekilde de tüketebilirsiniz. İçine bal, pekmez ya da meyve suyu koymadan. Ama çocuklarınıza vermek istiyorsanız tatlandırabilirsiniz.
Dediğim gibi şeker hastası, diyabet hastasıysanız bu şekilde kullanmanızı tavsiye ederim. Ben size tamamen görsel amaçlı hepsini çıkardım. Çocuklar için, diyabet hastası kişiler için ideal kozalak suyu bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Diğer bir kozalak şerbetinin yöntemi de çam çiçeği ya da sürgününden yapılan şerbettir. Bu da inanılmaz lezzetli, inanılmaz şifalı bir şuruptur. Ama burada dipnot, kesinlikle çam sürgünlerinin tamamını koparmıyorsunuz. Ucunda 4 tane sürgünü vardır. En kuvvetli olan sürgünü kesip kullanabilirsiniz ama tamamını lütfen koparmayın. Kesinlikle şifalı. Bir tarifimizin de sonuna geldik. Bu videomuzda kozalak saklamanın, kozalak suyu saklamanın ya da kozalak saklamanın iki yöntemini anlattım. Üçüncü yöntem ise kozalak şurubu yapmaktır. O videomu da izlemeyi unutmayın. Açıklamalar kısmında linkini koyacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Ağzınıza yapışmayan, kıvamı ve tadı harika tarifim bu. Kesinlikle izlemenizi ve fırsatınız varsa yapmanızı tavsiye ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna, abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Sevdiğiniz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Doktor onayı olmadan lütfen kullanmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Yorum yapmayı da unutmayın.